Kesirler altıyla arkadaşlar eşit paylı kesirleri sıralamayla devam edelim. Onun da hatırı gönlü kalmasın. Şimdi arkadaşlar neymiş? Paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Bitti. Bu kadar. Bu sefer payları kapat. Tamam mı? Payları kapat. En küçük olan en büyük. Yani burada ters bir işlem var. Tamam mı? Bunun mantığını da hemen sana anlatayım ben arkadaşım. Mesela şu ikisini karşılaştıralım. Elimde bir pasta var. O pastayı sen 4'e bölüp 3 dilimini mi yersen daha büyük olur? Ya da o pastayı 7'ye bölüp 3 birimini, 3 dilimini yersen mi daha büyük pasta yersin? Tabii ki pastayı 4'e bölüp 3'ünü yesem daha çok yemiş olurum. O zaman bak 7, 4 paydası küçük olan daha büyüktür arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu kadar basittir. Bunları sıralayalım arkadaşlar. Nasıl sıralayacağız? Zaten her şeyi söylemiş oldum. Hemen şuraya sıralayalım mı o zaman? Şöyle kağıdımı koydum. Önden hazırlığımızı yapmamışız. 1, 2, 3, 4. Ben büyükten küçüğe diye mi sıralayacağım? Öyle sıralayayım. Öyle istedi canım. Söylemişim bize. Söylememiş. Ha, büyükten küçüğe demiş. Söylemiş arkadaşlar. Hemen benim sorularıma çamur atmayın. Söylemişim tabii ki. Şimdi ben büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. Paylarım 3 zaten. Burada bir sorun yok. Payı küçük olan büyükse arkadaşlar 2. Sonra ne geldi? 4. Sonra geldi 5. En sonda 7'dir. İşte benim büyükten küçüğe sıralamam bu şekilde olmalıdır. Görünmüyorsa hafif yukarı alayım. Görünüyordur muhtemelen. O zaman hemen ne yapalım? Sana daha zor sormuşumdur muhtemelen. Hemen sıra sende 6 ile devam edelim. Çok da zor sormamışım canım. Sıra sende 6 ile görüşelim bakalım. Aynı sonucu mu buluyoruz?